He? Vallahi mi diyorsun? E şimdi arasına koyacaklar.
Alıverirsin şeyinden. Bir şey olmaz ona.
Hem dağılmaz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, merhaba.
Arif Bey. Çok duygusal, duygusal bir anla.
Çok duygulandım bugün, sorma, hepimiz beraberiz. <laughs>
<laughs> Şu anda videoyu çekiyorum. Duygu ve düşüncelerinizi alabiliriz.
Öyle mi?
İri iri doğru bir şey. Al.
Vallahi
Hatıra kalması anlamıyla.
Yeşilliği görünce alırsın tabii.
çok duyguluyuz, sevinçliyiz.
Evet, evet, evet.
<clears throat> Konuşamıyorum, sümüklerim akıyor.
Siz neyle neyle ilgileniyorsunuz siz şu anda?
Efendim?
Neyle ilgileniyorsunuz?
Anlamadım.
Bu mutfağın şefi siz misiniz şu anda? Ne, neyle ilgileniyorsunuz
Yok
Videoda ben de olmak
şu anda?
estağfurullah, şef değiliz de.
isterim.
Geleceğim şimdi.
Videoda ben de olmak.
Biz de bir Allah'ın kuluyuz.
Tamam.
Burada sucuk, soğan, közde her şey yapıyoruz.
Kolay gelsin. Fatma Yıldız, siz de varsınız herhalde şeyde.
Evet, ben de varım.
Evet, kolay kolay gelsin.
Ustam, ustam sizlere layık olmaya çalışıyor.
Kolay gelsin. Bu tarafta
Evet ben.
Teşekkürler.
Emine Fidan, Hatice Fidan.
Evet, Emine Emine Aydın.
Evet. Sema.
Evet, teşekkür ederiz.
Sema'nın şu anki soy ismi aklıma gelmediği için bir şey diyemiyorum şu anda.
Çelik, o da kolay.
He, Çelik değil mi şu anda?
Çelik.
Ha.
Eğer çelik değil, çelik.
Çelik, Çelik, evet.
Sucukları kovasınlar.
Fatma ama şey Emine Hanım, Emine Aydın.
Partimize başladık, teşekkür ederiz.
Hülya Hanım merhaba tekrardan sizlere de. İyi eğlenceler diyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin cümleten.
İsterim sucuğumuzu.
Evet Furki, sen ne diyorsun Furkan?
İyi. Ben buranın <laughs> yönetimini yönlendiriyorum.
Yönetimini yönlendiriyorsun.
Ben, evet, yönetimi.
Tamam.
Sucuklar yapılacak deniliyor, yapılıyor.
Tamam. Tamam, kolay gelsin. Sanem Hanım, siz bu şeyin nesi yani ne sizin şeyiniz ne yani? Durumunuz ne sizin? Herkes bir görevi sizin
Benim dur. Ben e, bunların lideriyim.
liderisin. Herkes ben liderim, herkes ben <laughs> liderim diyor, ben anlamadım.
Herkese görevini ver.
Kaç, kaç senedir?
Lider kimmiş ya? Lider iş yapmayan insandır.
Herkes,
Lider emreder.
Hadi ben seni tutayım.
Mangalın başındaki lider olabilir mi?
herkes liderim diyor ya.
Az yiyecekler de
Ancak
Lider benim.
Lider.
Lider benim. Bunu, bunu açıklıyorum.
Tamam.
Lider benim.
ben emrediyorum.
Lider benim. Yo benim.
Tamam, hadi bakalım, hadi görüşürüz.
Lider benim.
Tuna Bey, kolay gelsin.
Çocukların en büyüğü benim.
Yuka- yukarıya kadar gidin, oradan gelin bakın koşarak.
Lider benim. Lider benim dayı.
Tamam.
Dayı lider.
Benim kızımı çektin mi?
Çektim tabii Miray.
Bak dayıya bak, dön arkana.
Tuna git Gökhan'ın oradan doğru.
Şuraya mı şey yapalım?
Göksu Hanım merhaba.
Ama neden çekiyorsun? Video
Video çekiyorum hatıra alsın diye.
YouTube'a atacağım mı? Baba, ne yapıyorsun? YouTube'a
Adem Erçek de geldi.
Ben mi? Kırıldı.
Kenara gel.
Allah Allah.
Tamam dur öyle dur oğlum. Ne oldu?
Çevir pedal, çevir pedal. Tamam, çevir çevir çevir, hadi git. Hadi. Ben de diyorum ki abla. Aferin. Tutuyorum ben seni. Tutuyorum ben seni. Ama YouTube'a atarım ya.
Atacağız kızım, YouTube atacağız.
Güzel yağ var orada. Yağ mı?
Herkes duygu ve düşünüyor. Video çekiyorum. Herkes yemek yiyorsa birden bıraksın <laughs> yemek yemeyi.
Evet.
<laughs> Yemek, yemek yerken hemen duruyorlar ya kamera görünce, video görünce.
İşi falan bıraksın.
Esma Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Siz, sizin göreviniz ne?
Ekmeği kesip
Ben kesiyorum, o yerleştiriyor.
şekillendirmek.
Ya ekmek ederken herhalde parmakla gitmiş. Bu yara bandı sarılmış bu parmakta.
O kadar olur.
Sabah gittiydi o.
Öyle mi?
Öyle.
Ha, tamam o zaman kolay gelsin sizlere.
Sağ olun.
Sağ olun.
Soner Bey.
Yardımcı oluyoruz e, Esma Hanım'a.
Tamam, kol, kol, kolay gelsin. Gerçekten çok nizami kesiyorsunuz.
Evet.
Helal kesim herhalde bunlar.
Tabii. Her zaman.
<laughs> Hadi kolay gelsin o zaman.
Her zaman bekleriz.
Emirhan, siz bir şey demediniz.
O da film izliyor bizi.
<laughs> O da bizi izliyor.
O zaman kolay gelsin.
Muhabbet ediyor.
Miray. Yeleva. Yeleva, meleva, yeleva.
Gel. Bak kameraya bak.
Lider benim iyiyiz.
Yeleva. Bay bay yap bakayım şöyle bir.
Bye bye. Bye bye. Gel. Bak gel sen Nilo'yu
Hadi gel ben mama.